Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da. Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir daha daha. Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.
Ayna kapansın ve Gül Hanım kendine baksın.
Ay ne kadar güzel olmuş.
Çak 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 Güven.
Şaşırdım.
Tıpkı Perihan Savaş.
Şaşırdım ben de çok. Ne dedi? Perihan Savaş mı?
Perihan Savaş mı? Bir dakika, ne alakası var ya?
Çok güzel ya.
Güle güle kullanın.
Ay bu ben miyim ya?
Bayıldı.
Sizi şöyle öne alabilir miyim Gül Hanım?
Düşecek yere.
Bir saniye lütfen kendime bakacağım lütfen.
Aa, özür dilerim. Aynayı kapatabilir miyiz bir daha?
Çok güzel olmuş.
Bakabilirsiniz.
Ciddi misin?
Tabii ki çok ciddiyim.
Çok ciddiyim.
Gayet ciddiyim.
Ya bu üç gündür bu sanatçılar beni bırakmıyor. İlk gün Muazzez Ersoy, dün Sibel Can, bugün Perihan Savaş.
Tamam mı? Sizi öne alalım o zaman.
Çok güzel olmuş ya.
O kalabilir, arzu ederseniz arada bakarsınız.
Yok teşekkür ederim.
Peki. Peki. Her şey istediğiniz gibi mi?
Ay Güven Bey ya. Çok güzel ya.
Çok güzel. Peki makyajınız?
Teşekkür ederim.
Makyajımız da süper.
Kuş, kuşları görelim bir dakika.
Teşekkür ederim.
Yok
Teşekkür ederim.
Kuşları.
kuş bucum var ya.
Kuş var mı bugün kuş?
Var var.
Var var kuş var var var.
Bak. Kuşlar var.
Üç günde dedim size şu kuş koyun bak.
Var var, kuşumuzu getirdik biz yanımızda.
Hemen kuş getiriyorum ben size. Hemen kuşumla geldim.
<laughs> Ay çok iyi.
Şöyle alayım düşüneyim. Kuş istiyordunuz değil mi?
Vay muhteşem bir şey.
Ne renk olsun? Pembe, yeşil, mavi.
<laughs> Saça uyumlu olsun öz- şey.
Hem
İstiyor musunuz kuş?
Ko- koyalım mı?
şöyle bir koyalım bence.
Yani işte koyalım diyorsun ama.
Yok yok, bozmak istemedi o gerçi ama.
Koyalım.
Aa.
Koyma koyma koyma.
Koyma istemedi.
Nazar boncuğu?
Bir selfie alalım mı? <laughs>
Nazar boncuğu ister misiniz?
Ay ne güzel olmuş.
Nazar boncuğu?
Nazar boncuğu ister misin?
Olur olur da yani ben hemen geliyorum ya. Hemen nazara geliyorum.
Aslında kuşu yapmışız, o yüzden kuşa gerek kalmadı.
Tabii.
Nereye?
Tabii kuşa gerek yok, nazar boncuğu. Nazara gelmeyelim.
Alnının tam ortasına koyuyorum.
Güven Bey ya. Saçlarıma güvendeydi.
Oo, güzelmiş.
Elini gibi, elini gibi. Ben bu güveni tanıdım. On numaralı bir insan gibi.
Bravo.
Aa, çok güzel. Tamam, çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık, ne güzel.
Ben teşekkür ederim.
Sizden de bir şarkı dinlemiş olduk böylece.
Güven Bey. Ama Güven Bey sayesinde.
Peki her şeyiyle saçımı, makyajımı çok beğendim diyorsunuz, değil mi?
İnanılmaz. Evet çok beğendim.
Sizin söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Yani günlük hayatta kullanabileceği bir şey yaptım. Bakırda istiyordu. Hani e, on doğrultusunda gittik. Saçta işlemler yaptık.
Çok beğendim.
E, sonuç itibariyle güzel olduğunu düşünüyorum. E, rahatlıkla günlük hayatta kullanabileceği bir saç.
Harika. Güzel.
Bu.
Tamam. Ne diyorsunuz?
Ben başlayayım isterseniz. Emeğinize sağlık.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Güzel bir kaçış. Bunu beklemiyordum. Daha farklı bir renk bekliyordum. Daha zor bir renk bekliyordum renklendirmede. İlk haftası yarışıyoruz. Eğitmenim diyorsun. Bir markan, bir ismin olduğunu söylüyorsun. Bu tür insanların ben beklentim yüksek oluyor. Anlatabildim mi? Daha marjinal renkler, daha zor renkler. Bir de bu saçta açıcı kullandın. Ona dikkat ettim. Hiç gerek yoktu saçı yormaya. Hem zaman kaybıydı hem de saça hiç gerek yoktu, doğru değil mi?
Yani şöyle altı, şöyle söyleyeyim, biraz altı dolu yorum yaparsan cevap vereceğim aslında sana.
Yapabilirdin yani açıcı kullanmadan. Boş mu? Yani bu saça açıcı kullanılır mı?
Ya şöyle söyleyeyim.
Yani aç zaten açık bir renk.
Şimdi bu, bu saçı, bu saçı iki şekilde yapabiliriz.
Önce kullanılır mıydı sence?
Bir saniye. Çok açık tonlarda boyayla da diplerini kırıp yapabiliriz. Çok düşük volümle açıcıyla da ana rengini ve ama şunda oraya da geleceğim. Öyle de yapabiliriz. Ama şöyle bir durum vardı. Saçta üç tane renk vardı. Biz baktık değil mi?
Evet, üç tane renk var.
Üç tane renk vardı. Bir tanesinde açık sarılık vardı. Ortada bir dip boyası yaptırmış bant vardı. Bir de dipleri kendi rengiydi. Eğer ki boyayla da yapmış olsaydım sadece ana rengini uydurabilirdim ama arada yine bir bant kalacaktı, iz kalacaktı.
Hayır, o bantı silen bir ürünler var.
O sebepten
Biliyor, biliyor musunuz onu?
ha var var hepsi var. O sebepten dolayı düşük volümle, yani boyanın içine koyduğumuz yirmi volümle sıfır, yani yüzde altılık oksidan ile diplerini kırıp kendi rengindeki o alacılığı da alıp ondan sonra böyle bir renk uyguladık. Bunu, bunu herkes uygulayabiliyor yani. Bunu salonlarımızda da yapılabilen bir işlem.
Ben onu söylemiyorum. Şimdi şimdi şampiyonsunuz öyle dediniz ya. İşte şunlar var, ödülleriniz var, eğitim veriyorsunuz. Yanlış mı hatırlıyorum?
E tabii ki.
İşte ben burada beklentim yüksek oluyor.
Yani şimdi eğitim veren bir insan...
Özür dilerim. Yani yanlış yolda mıyım? Yani biz şimdi
Peki ne beklerdin? Ne yapmamı beklerdin?
ya daha canlı renkler isterdim.
Nasıl kırm, kır, kızıl mı isterdin?
Anlatabildim mi?
Ha kızıl.
Ya kızıl da basit. Yani saç zaten tabanı açık.
Ne mesela ne isterdin arkadaş onu söyle.
Tabanı açık.
Ne isterdin onu söyle.
Abi bu saça mesela yap, dipler gri yap işte bu saça. Aç. İnce telli yıpranmış dekolormuş saç. Mesela isterdim bunu ve şu anda da moda renkler. Doğru değil mi?
Peki yine de bu bir değişim değil diyemeyiz, öyle değil mi? Sonuçta sarı tonlarında renklerdi ve...
Basit. Özge Hanım basit. Basit kaldı. Yani ben yaptığı işleme demiyorum.
Ama istediği de oydu.
Kötü değil. Renk tabii ki ben bu tonları seviyorum.
Bakırdı.
Ben eğitmenim kimliğiyle. Şimdi hanımefendi büyüğüm dedi. Maşayı aldı, gezdi, dolaştı.
Eğitmenler mor mu yapar?
Saçımı affetti. Açamadı. Siz boyadınız. Ben
Basitlik konusunu anlayamadım ben şimdi. Saç sonuçta bir efendim, renk seçimi mi?
renk seçimi. Model misiniz siz mi yaptınız?
Ha, basit.
Evet.
Renk seçimi mi basit?
Evet yani bu saçı hemen çünkü taban açık.
Yani abi, ya arka, Allah aşkına ya.
Hani bak saç siyah olsaydı açıp bunu yapsaydınız tamam derdim.
Evet. Daha daha kolay.
Kutlardım.
Daha kolay.
İşte bak.
Siyah açtığın zaman zaten kızıl açılıyor, bakır açılıyor açarken.
İşte o renk tonu cümbüş ayarlamak önemli.
O daha kolay.
Tamam der, emek var, değiştirdi.
O bak sizin modelinizi de biraz sonra göreceğiz.
Hayır, mor yapınca mı eğitmen oluyor insan?
Ya tabii ki şimdi sizin modelinizi konuşuyoruz. Anlatabildim mi? Sizce hanımefendinin tonu, bakır e, tonu mu sizce? Onu kullandığı ton mu?
Bence muhteşem.
Bence de.
Bence muhteşem oldu.
Ben beğendim, sorun yok.
Öncü ne diyorsun?
Aklı biraz. Yani konuştuğun altını doldur ki sana bir şey diyemezsin. Diyeceğin şey şu.
Kupası var, ustalığı var diyorsun ya. Diyeceksin ki ombre yap, o zaman teknikteki ustalığını görelim. Desem geri çekilirsin, sana cevap veremez.
Önce aynı şeyi söylüyoruz işte.
Ya buz gri, muz gri yap diyorsun. O yetişmiyor işte.
Tamam.
Bu kadar zamanda burada yetişmiyor. Ombre yapabilirdin. Tekniğini bize gösterebilirdin, ombre tekniğini.
Tabii ki.
Ben de yapamamıştım mesela.
Tabii ki. Eğer ki şunu söyleyeyim.
Üçüncü hafta yaptım.
Evet, şunu söyleyeyim. Şayet hani önümüzdeki haftalarda şayet burada olursam hepsini yapacağız zaten kısmet olursa.
Öyle bir şey yapardın. Yapar gösterirsin. Ya biz işte ben şey dedim.
Heh, ama şunu söyleyeyim önce, yani çok, gerçekten Ramazan yorum yapıyor da sadece yorum yapmak gibi, yani yapmak için yapıyor, anlatabildim mi?
Üçüncü gün.
Abi ben bekliyorum ya.
Ben buna sinirleniyorum. Yani yoksa sakin bir insanı beni de sinirlendiriyorsun ya.
Hayır ben bekliyorum. Hayır bekliyorum ben. Ben farklı bir şeyler bekliyorum.
Abi senin beklentine göre yapmıyorum ben.
Hayır ben bunu seyirci de bekliyor. Kuaför meslek, siz beklemiyor musunuz değişim?
Değişimse değişim işte.
Ee, aynen.
Kötü mü yani?
Şimdi e, neyse arkadaş konuştu, tamam.
Güven Bey. E, tabii.
Şunu özür dilerim. Yani ombrede yapabilirdim. Hani sen dedin ya modelim ben benim tarzım değil. Ben yapmazdım bunu ama modelim istedi, kırmadım, yaptım. Doğru mu?
Evet.
Benim de modelim istedi, yaptım.
Senin de kısaca bir yorumunu alalım.
Ee, ben e, renk olarak e, tekrar söylüyorum, ellerine sağlık, emeğine sağlık. Renk güzel fakat ben bayana yakıştıramadım. Buyur arkadaşım.
Evet Çiğdem.
E, Güven, önce ikinizin de eline emeğine sağlık.
Sağ olun.
Zaten orada ben söylemiştim. Sen de bir sıfır önde başladın. Saç temiz, ince telli, seni zorlamayacak bir saçtı. Makyajdan yani çok açık kalmış, cilt çok açık kalmış ve kalın bir tabaka fondöten görüyorum. Bütün mimikler kaybolmuş fondötenden dolayı. Hani o fondöteni biraz daha ince tabaka sürsek daha iyi olacaktı. Bir de yanakları daha e, bronzdan çok biraz daha böyle e, şeftali kızılı gibi, hani biraz daha renklendirmek adına. Çünkü gözler daha kısık, e, çok fazla belirgin değil. E, cilt çok bembeyaz. Hani bari yanaklar hani biraz daha renkli olabilirdi. Bu kadar. Onun haricinde güzel.
Özlem.
Ee, ben makyajla ilgili şunu söylemek istiyorum. Ee, kadına zaten göz kapakları düşük, buğulu bir makyaj yapılması gerekiyordu. Ben kaç gündür bakıyorum, dikkat ediyorum. Eyeliner da sürmüşsünüz ama herhalde şurada bitirmişsiniz. Tam göremedim.
Sürmüş sürmüş.
Sürdü mü? Ha, tamam.
Sürmüş sürmüş sürmüş.
Kuş var.
Görünüyor zaten de tam şey yapamadım.
Yani üç gündür kuş arıyoruz, bulduk yani.
Ve ben bunu e, <laughs> defalarca yine söyledim, yine söylüyorum. Göz kapağı düşük olan bir kadına eyeliner sürülmemesi lazım. Ve gölgeli makyaj da yapılmaması lazım. Burada gölge yok. Okey, orada hemfikiriz ama buğulu bir makyaj olabilirdi. Şu kısmında rengi biraz daha yoğun alabilirdim yani ben orada. Mesela saç bakır, makyajı da bir sonbahar makyajı olabilirdi.
Eyeliner'ın şekil, çekiliş şekilleri değişebilir. Yani bu düşük göz kapağına ne yapmamız gerekiyor?
Göz yapısına göre.
Sadece rimel sürüp bırakmamız mı gerekiyor?
Ben söyledim, buğulu bir makyaj yapman gerekiyordu.
Yani düşük göz kapağına, şimdi ben onu uzatmıyorum. Uzattığım şekilde orada belirli bir hakkım var zaten gözün kapağında. Oraya kadar gidiyorum. Yani siz bunun adına taktınız bir eyeliner, eyeliner, eyeliner.
Hayır, ben neye kızıyorum biliyor musunuz?
Hanımefendi benim her gün aynı kişi benim modelim.
Siz hiç dinlemiyorsunuz, habire konuşuyorsunuz, habire konuşuyorsunuz.
Göz kapağı da aynı. Sürdüğüm fondöten, hayır sürdüğüm fondöten de bir saniye cevap veriyorum. Sürdüğüm fondöten de aynı fondöten, aynı ürün, aynı dozda, aynı oranda. O bir.
Yoğun yoğun. Hayır.
İkincisi bugün her günden Farklı olarak da daha yoğun bir fondötenle gölgeleme yaptım ben zaten. Onun üzerine de sonbahar makyajı diye bir makyaj ismi ben hiç bilmiyorum. Duymadım ama öğrenmiş oldum.
O öğretirim ben sana o zaman.
Teşekkürler. Sonbahar makyajı, kış makyajı, yaz makyajı gibi gibi gibi.
Arkadaş biraz önce makyaj yaparken bana dedi ki ben buraya geldim bir şeyler öğreteceğim. Sen öğrenip gidersin ancak, anladın mı?
Tamam öğreneyim de ne öğreneceğim ama?
Heh, öğren.
Ne öğreneceğim? Şimdi biraz sonra sizin modeliniz görecek.
Ben sana öğreteyim. Ben...
Ona bakacağım, öğreneceğim.
Sen benden öğreneceksin.
Ee, sonbahar kızıl tonu, şeftali tonu zaten yüzünde pembe ya da gül pembe tonunda bir allık yok.
Toprak, toprak tonunu uygulayabilirdin.
Ol, olan ton. Ekranda bakarsanız da daha net görürsünüz.
Makyaj güzel ama
Yani
Sen o ruju beğendirdin mi o bayana?
şey var doğru. Bayağı bembeyazım.
O ruju beğendin mi?
ruju ama ekranda bakın kendinize. Orada ışığın altında o spot o kadar vururken zaten bembeyaz oluyor. Ekranda bakın beyaz mısınız? Ekranda bir bakın.
Dünya güzeliyim ya. Boş ver.
Ekranda beyaz görünüyor musunuz siz?
Gül Hanım siz zaten güzelsiniz. Makyajsız da güzelsiniz Gül Hanım.
Yani oradaki spot o şekilde vurursa zaten öyle gözükeceksin. Ben bile hayalet gibi gözükürüm yani.
Evet. Aynen.
Evet. Peki. Yo- yorumlarımızı aldığımıza göre puanlamamıza geçebiliriz. Gül Hanım, üçüncü günde haftanın ortasında kendi kuaförünüze ve makyözünüze kaç puan vermek istersiniz acaba?
Kaç puan? Düşüneyim bari. Ne vereyim, ne vereyim? Beş. <laughs> Tabii ki.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Evet. Gül Hanım kendi kuaförüne ve kendi makyözüne haftanın ortasında beş puan vermeyi uygun gördü.
Yaşamayalım ya.
Ya ben
Yani vallahi
Evet.
yaşamıyorum ya, göreceğim.
nasıl bir şey yani emek.
beş puan verip kuaförüm sensin dedi Gül Hanım. Peki sizler kaç puan vermek istersiniz acaba Emel ve Güven'e?
Üç puan verelim.
Makyaj saç zaten basit zaten.
Aynen, çok basit işlem yapmış. Ben beğenmedim. Şu anda en güzel oyuncuyum ki bence yani.
Evet.
Puanları aldığımıza göre sizi Gül Hanım bekleme odasına alabiliriz.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler Gül Hanım.